İmam-ı Azam Ebu Hanife'nin hayatı, doğum ve ölüm tarihleri. Miladi takvime göre altı yüz doksan dokuz yılında doğdu, yedi yüz altmış yedi yılında öldü. Yani yedi yüz altmış yediden altı yüz doksan dokuzu çıkartırsak altmış sekiz yıl yaşadı. Hicri takvime göre seksen yılında doğdu, yüz elli yılında öldü. yüz elliden sekseni çıkartırsak yetmiş yıl yaşadı. Yani miladi takvime göre altmış sekiz, Hicri takvime göre yetmiş yıl yaşadı. Bunun arasındaki farkın sebebi ne? Miladi bir yıl üç yüz altmış beş gün, Hicri bir yıl ise üç yüz elli dört gün sürer. Yıllık üç yüz altmış beş eksi üç yüz elli dörtten on bir günlük bir fark oluşur. Burada üç yüz altmış beşi on bire bölersek yaklaşık olarak otuz üç yılda bir yaş farkı oluşur. Ebu Hanife'nin yaklaşık altmış sekiz yetmiş yaşında olduğu düşünülürse altmış sekizi otuz üçe böldüğümüzde iki yıllık bir farkın normal olduğu görülür. Künyesi. Künye nedir? Bir kimsenin adı, soyadı, ülkesi, doğumu, mesleği gibi bilgileri gösteren kayıt. Neydi Ebu Hanife'nin künyesi? Nu'man bin Sabit bin Zuta bin Mah. Yani Mah'ın oğlu Zuta, Zuta'nın oğlu Sabit, Sabit'in oğlu Numan. Numan kendisi yani Ebu Hanife, Sabit onun babası, Zuta onun dedesi, Mah da dedesinin babası. Bu şekilde künyenin okumasını öğrenmiş veya tekrarlamış olduk. Neden Ebu Hanife denmiş? Ebu Hanife, Hanife'nin babası demektir. Ancak Hanife adında bir kızı yoktur. Tek çocuğu vardır, o da oğlu Hammad'dır. Bir, yani Ebu Hanife denmesinin sebepleri bir, Iraklılar arasında Hanife denen bir tür divit veya yazı hokkasını devamlı yanında taşıması veya Hanif kelimesinin sözlük anlamı olan haktan ve istikametten ayrılmayan bir kimse olması nedeniyle Ebu Hanife denmiştir. Yani Ebu Hanife bir künye değil, bir lakap veya sıfattır. Neden İmam-ı Azam denmiş? Büyük imam demektir İmam-ı Azam. Bir, bunun sebepleri çağdaşları arasında seçkin bir yere sahip olması. İki, hukuki, fıkhi düşünce ve içtihat metodunda bir çığır açması ve döneminden itibaren birçok fakihin onun görüşleri ve metodu etrafında kümelenmiş olması nedeniyle İmam-ı Azam denmiştir. Neden Teymi nisbesiyle alın, anılmıştır? Nedir bu Teymi? Memleketleri fethedildiği zaman kendilerine eman verildi, esir muamelesi yapılmadı. Arap olmadıkları için Bekir bin Vail oğulları kabilesinin aşireti olan Teymullah bin Sa'lebe oğullarının himayesine verildiler. Teym. Bundan dolayı onların mevlası yani azatlısı diye bilinir ve Teymi nisbesiyle de anılır. Nerede doğdu?
Küfe'de doğdu. Küfe neresi? Burası o zamanın haritası, Bizans İmparatorluğu. Burası da şu andaki Suriye, Irak, İran bölgesi bu bölge. Şurası da Suudi Arabistan. Küfe'de Fırat ve Dicle nehirlerinin e, denize dökülmekte olduğu yerdeki Basra'nın hemen yukarısındaki Küfe şehri. Aslen Arap mıdır? Değildir. Dedelerinin Fars menşeli olduğu rivayet edilir. Bir rivayete göre dedesi Zuta köle olarak İran'dan getirildi, sonra da azat edildi. Aslının Nesa'dan, Enbar'dan, Tirmiz'den geldiği veya babasının Fars, annesinin Hint menşeli olduğu da söylenir. Dedesinin aslen Kabil, Kabil neresiydi? Afganistan'ın başkenti. Orada yaşayan Faris oğullarına mensup Merzuban denen bir uç beyi olduğu rivayeti daha kuvvetlidir. Nesa ve Tirmiz nerede? Burası Hazar Denizi. Şurası Türkiye'nin, Azerbaycan'ın olduğu yer. Burası Orta Asya'ya yakın olan bir bölge. Bakın Nesa burası. Tirmiz de burası. Buralardan olduğu söyleniyor. Enbar nerede? Burası da Irak'ın haritası. Bağdat burası. Enbar da işte şuradaki kırmızı bölge. Şu anda da bir il mahiyetinde Irak'ta bulunuyor. Aslen Türk müdür? Türk olduğuna dair rivayetler vardır. Farslar etnik olarak Türkler ve Araplardan oluşur. Dedelerinin ana yurdu olan bölgede Türkler de yaşıyordu. Bu nedenle aslen Türk olabilir. Dedeleri ne iş yapardı? Şimdi burada Sasani Devleti haritası bu şekilde de işaretlemiş olduk. Dedeleri Sasani Devleti'nde görev almış, valilik yapmıştır. Bunlar tabii ki muhtelif rivayetlere göre. Sasani Meliki Hürmüz'ün Ebu Hanife'nin dedesi olduğu da nakledilenler arasındadır. Neden birçok farklı bölge ve ırklara mensubiyetine dair rivayetler vardır Ebu Hanife'nin? bir. Babası Sabit'in bütün bu rivayet edilen yerlerde bir müddet oturduktan sonra Küfe'ye gelip yerleşmiş olması. iki. Diğer büyük ve önemli şahsiyetlerde olduğu gibi farklı ırk ve bölge mensuplarının Ebu Hanife'ye sahip çıkmaları. Esas iki neden bu. Şimdi hakkında aşırı rivayetler de var. Hayatı ve görüşleriyle ilgili zamanla oluşan zengin rivayet birikimi içerisinde bir takım aşırılıkların bulunması tabiidir. Doğduğunda babasının Hristiyan olduğu ve babasının hatta Ebu Hanife'nin sonradan Müslüman ismi aldığına dair rivayetler vardır fakat oldukça zayıftır. Kaynaklar babası Sabit'in hür ve Müslüman olarak doğup büyüdüğü hususunda hemfikirdirler. Görüş farklılığı yok. Diğer taraftan Ebu Hanife veya Numan adında bir şahsın geleceği, ümmetin ışığı olacağı, dini ve sünneti ihya edeceği mealinde bazı hadisler vardır. Diğer mezhep imamları ve büyük alimler hakkında rivayet edilen benzerleri gibi bu tür hadisler de uydurmadır. Maddi durumu nasıldı? Ticaretle uğraşan varlıklı bir ailenin çocuğudur. İlim öğrenmeye başlamadan önce kumaş tüccarlığı yaptı. Küfe'de bir dükkanı vardı.
İlim hayatına atılınca ticari işini ortakları aracılığıyla sürdürdü. Kazancıyla da öğrencilerine ve başkalarına maddi yardımlar yaptı. Maddi sıkıntı çekmedi. Kur'an'a olan ilgisi. Küçük yaşlarda Kur'an'ı ezberledi. Kıraat ilmini Asım bin Behdele'den öğrendi. Asım bin Behdele kimdir? Kıraat-ı Seb'a alimlerindendir. Yedi kıraat imamından biriydi. Kıraat-ı Seb'a nedir? Burada geçen. Kur'an-ı Kerim'in okunuşu demektir. Kıraat alimlerine nispet edilen okuyuşlar demektir. Ve bunlarla ilgilenen ilim dalına da Kıraat-ı Seb'a deniyor. Doğup büyüdüğü yer nasıldı? Doğup büyüdüğü Küfe ile bölgenin ikinci büyük şehri olan Basra, önceki haritalardan hatırlayacaktık. Basra, Fırat ve Dicle'nin denize döküldüğü yerde. Küfe'de hemen onun yakınında. İşte bu Basra, diğer milletler ve eski medeniyetlerle irtibatı bulunan, yeni Müslüman olanların, olanlara İslam'ın ve Arapçanın öğretildiği, siyasi faaliyetlerin yoğun olduğu yerlerdi. Buralarda birçok fakih, dilci, edip, şair ve filozof vardı. Hem Küfe hem de Basra birer ilim merkeziydi. İşte Küfe, Basra birbirine yakın. İşte Küfe burası, Basra burası. Bunların ikisi de birbirine yakın. İlme nasıl yöneldi? Yönelmesi nasıl oldu? Böyle bir ortamda parlak bir zekaya sahip Ebu Hanife'ye çevresindeki alimler yakın ilgi gösterdiler ve onu ilme yönelttiler. Kendisi de Ebu Amr eş-Şa'bi'nin kendisini çağırıp seni zeki, kabiliyetli ve hareketli bir genç olarak görüyorum. İlme ve alimlerin meclislerine devam etmeyi ihmal etme dediğini, bu konuşmanın kendisine tesir ettiğini, böylece ilim tahsiline yöneldiğini Ebu Hanife kendisi anlatır. Önce hangi ilimleri öğrendi, ne yaptı, amacı neydi? Önce akaid ve cedel ilmini öğrendi. Akaid, İslam dininin temel kaideleri, inanılması zaruri hükümleri demektir. Cedel, karşılıklı konuşma ve tartışma sanatıdır. Cabir bin Yezid el-Cufi gibi devrin sapık fırka mensuplarının fikri önderleriyle, inkarcı ve bidatçılarıyla münazara etti. Farklı itikadi düşünceye sahip kimselerin ve mezheplerin bulunduğu Basra'ya yaptığı seyahatlerinde de bu tavrını sürdürdü. Bu münazaralarda Peygamberimizden sahabeye ve sonraki nesillere intikal eden itikadi esasları savunmayı gaye edindi. Sonra da fıkıh ilmine yöneldi. Yani akaid ve cedelden sonra fıkıh ilmine yöneldi. Neden fıkıh sahasına yöneldi? Birçok sebep nakledilir. Mesela bir kadının sorduğu bir soruya cevap veremedi ve bunun üzerine fıkıh konusunda kendisini yetiştirmesi gerektiğini düşündü. Bu gibi rivayetler ihtiyatla karşılanmalı. Neden? Çünkü o dönemde dini ilimler ayrı ayrı disiplinler halinde yeterince teşekkül etmemişti.
Dini ilimler arası üstünlük tartışmalarında fıkıh ilminin üstünlüğü için zemin hazırlanmış olabilir bu tür rivayetlerle. Hammad'ın, Hammad'ın kim olduğuna biraz değineceğiz. Oğlu olan Hammad'dan farklı bu. Hammad'ın öğrencisi olduktan sonra ameli fıkıh alanına iyice yoğunlaştı ve bu alanda otorite oldu. Asıl hocası kimdir? Döneminin Küfe Rey ekolünün üstadı kabul edilen Hammad bin Ebu Süleyman'dır. Biraz önce bahsettiğimiz Hammad. yirmi iki yaşında onun derslerine katılmaya başladı. yedi yüz yirmiden itibaren hocasının vefatına kadar on sekiz yıl onun ders halkasına devam etti. Hocasının olmadığı zamanlarda onun yerine ders verdi. Hammad'ın yedi yüz otuz sekizde ölümü üzerine kırk yaşındayken, yani Ebu Hanife kırk yaşındayken arkadaşlarının ve öğrencilerin ısrarları üzerine hocasının yerine geçerek ders vermeye başladı. Bu hocalığı aralıklarla Ebu Hanife'nin ölümüne kadar sürdü. Kaç tane öğrenci yetiştirdi? Son derece vakarlı, mütevazi ve üstün anlayış sahibi olan Ebu Hanife'nin derslerine ülkenin her tarafından öğrenciler katıldı. Yetiştirdiği öğrencilerin sayısı birkaç bini buldu. Bunlardan kırk kadarı ise içtihat edecek kadar bilgi sahibi oldu ve o dereceye ulaştı. İlminin kaynağı, yani Ebu Hanife'nin ilminin kaynağı kimlerden gelir? Ebu Hanife'nin ilmi bir, hocası Hammad bin Ebu Süleyman aracılığıyla, yani Ebu Hanife ilmini Hammad bin Ebu Süleyman'dan aldı. Hammad bin Ebu Süleyman kimden aldı? İbrahim en-Nehai ve Ebu Amr eş-Şabi'den aldı. Peki bunlar nereden aldı? Bunlar da dolayısıyla Mesruk bin Ecda, Kadi Şureyh, Esved bin Yezid ve Alkame bin Kays'tan aldı bunlar da. Peki bu, bunlar nereden aldı? Bunların ilimleri de sahabeden Hazreti Ömer, Hazreti Ali, Abdullah bin Mesud ve Abdullah bin Abbas'tan gelir. Dolayısıyla bu böyle bir silsile oluşturdu ve Ebu Hanife'nin içtihatlarında bu silsilenin tesiri büyüktür ve açıkça görülür. Başka hangi alimlerle görüşüp onlardan faydalandı? Basra, Küfe ve Irak bölgesinin üstadlarının hadis ve fıkıh meclislerine iştirak etti. Yüze yakın tabi'in alimiyle görüştü ve birçok kimseden hadis dinledi. Ata bin Ebu Rebah, İkrime ve Nafi'den hadis dinledi. Onlar vasıtasıyla Mekke ve Medine ilmini, özellikle Hazreti Ömer ve Abdullah bin Abbas'ın görüşlerini öğrendi. Malik bin Enes, Süfyan bin Uyeyne, Zeyd bin Ali, Muhammed el-Bakır, Abdullah bin Hasan bin Hasan, Cafer es-Sadık ile de görüşerek fikir alışverişinde bulundu. Hac münasebetiyle gittiği Mekke'de dönemin seçkin alimleriyle görüşüp fikir alışverişinde bulundu. Yani Ebu Hanife'nin kaynağı bir önceki sayfada anlattığımız silsileyle sınırlı değil, birçok ve yüzlerce alimden de fikir ve bilgi alışverişinde bulunmuş. Tabi'in midir yoksa tebeüt tabi'in midir? Tabi'in sahabeyi görmüş olanlara denir. Tebeüt tabi'in ise sahabeyi görenlere, görenleri görmüş olanlara denir. Tabakat ve menakıb Müelliflerinin çoğu onu tebeüt tabiinden sayar. Yani sahabeyi görmüşlerden değil, sahabeyi görenleri görmüşlerden sayarlar Ebu Hanife'yi. Tabakat neydi? Biyografi kitaplarının yazarları ve menakıb. Menakıb nedir? Menkıbeler. Menkıbenin çoğulu. Yani Allah'ın sevgili kullarının güzel iş, hareket, söz ve kerametlerini konu edinen hikaye ve hatıralar. Bunları yazanlar Ebu Hanife'yi tebeüt tabiinden saymışlardır. on beş kadar sahabe ile görüştüğü ve bunların çoğundan hadis rivayet ettiği için tabiinden olması gerektiği de ileri sürülür. Yani sahabeden gördüyse, rivayet ettiyse o zaman tabiindir. Çünkü sahabeyi görmüştür denir. Onun zamanında sahabelerden Enes bin Malik, Abdullah bin Ebu Evfa, Sehl bin Sa'd, Ebu Tüfeil Amir bin Vasile'nin hayatta oldukları kesindir. Ancak bu sahabeler farklı şehirlerdeydi. Farklı şehirlerde yaşıyorlardı. Sadece Enes bin Malik'i Küfe'ye geldiği zaman küçük yaşta görmüş olması mümkündür. İlim tahsiline geç başlaması, Ebu Hanife'nin ilim tahsiline geç başlaması, görüştüğü ileri sürülen sahabelerden çoğunun onun doğumundan önce ölmüş olması, bulundukları beldeler açısından görüşmelerinin mümkün görülmemesi, talebelerinin hocalarından bu yolla bir nakilde bulunmaması tabiinden olduğu iddiasını zayıflatır. Fakat bazı alimler tabiinden olmak için ashabtan birini sadece görmeyi yeterli sayarlar. Bu bakış açısıyla Enes bin Malik'i gördüğü kabul edilerek tabiinden sayılabilir. Onu tabiinin küçüklerinden, tebeüt tabiinin ise büyüklerinden sayanlar muhtemelen bu noktadan hareket etmişlerdir. Yani e, tabiinin son nesli, tebeüt tabiinin de ilk nesillerinden gibi kabul etmişlerdir. Birinin küçüklerinden, birinin büyüklerinden orta yolu bulmuşlardır. Hangi devletlerde yaşadığı dönemindeki siyasi durum nasıldı? Ömrünün elli iki yılı Emeviler, on sekiz yılı da Abbasiler döneminde geçti. Top, dikkat ederseniz elli iki ile on sekizin toplamı yetmiş etti. Yani bu hicri takvime göre. Emevilerin Hazreti Ali'nin soyundan gelenlere karşı tutumu sertleşince onları tenkit etti. Zeyd bin Ali'nin yedi yüz otuz dokuzda Emevi halifesi Hişam bin Abdülmelik'e karşı başlattığı ayaklanmayı hem maddi hem de fetvalarıyla manen destekledi. Bu ayaklanma yedi yüz kırkta Zeyd'in öldürülmesiyle sona erdi. Daha sonra oğlu Yahya yedi yüz kırk üçte Horasan'da ayaklandı ve o da öldürüldü. Emevilerin makam teklifi. Son Emevi halifesi ikinci Mervan, gönül almak ve muhalefeti yumuşatmak için Irak valisi İbn Hubeyre aracılığıyla birçok alime memuriyet teklif etti. Ebu Hanife'ye de Küfe kadılığı veya Beytülmal eminliği teklif edildi. Baskılara rağmen kabul etmeyince hapsedildi ve dövüldü. yedi yüz kırk yedi yedi yüz kırk sekiz yıllarında olmuş bu olay. Bu olayda sağlığının kötüye gittiği görülünce valiye haber verildi. Vali Ebu Hanife'yi hapisten çıkardı. Bunun üzerine Mekke'ye gitti ve hilafet Abbasilere intikal edinceye kadar orada, yani Mekke'de kaldı. Bu arada Zeyd bin Ali'nin torunu Abdullah bin Yahya Yemen'de ayaklandı ve öldürüldü. yedi yüz kırk sekiz.
Abbasilerin ilk dönemlerindeki tutumu neydi Ebu Hanife'nin? Abbasilerin kuruluşundan sonra Küfe'ye geri döndü. Emeviler yıkıldı, Abbasiler kuruldu, sonra Küfe'ye geri döndü. Arkadaşlarıyla birlikte ilk Abbasi halifesi Ebu'l Abbas Es-Seffah'a biat etti. Fakat Irak'taki karışıklığın sürdüğünü görünce tekrar Mekke'ye döndü. Halife Mansur zamanında ortalık yatışınca tekrar Küfe'ye geldi. Eskisi gibi dersler vermeye başladı. Abbas yönetimiyle arası hangi olay üzerine bozuldu? Ebu Hanife'nin Abbasilere karşı olan mutedil yani itidalli tutumu bir. Abdullah bin Hasan bin Hasan'ın iki oğlundan Muhammed en-Nefsü Zekiye'nin yedi yüz altmış ikide Medine'de ayaklanması üzerine öldürülmesi. Bu bir. İkincisi, diğer oğlu İbrahim'in de Irak'ta Abbasi hilafetine karşı ayaklanması sonucu öldürülmesi ve yedi yüz elli sekizden beri hapiste olan babaları, yani şurada öldürülen iki kardeşin babaları Abdullah'ın da aynı yıl hapiste ölmesi üzerine kadar sürdü. Ebu Hanife'nin Abbasilere karşı olan mutedil tutumu bu üç olayın aynı zamana denk gelmesine ile bozuluyor. Bu olaylardan sonra Abbasi hilafetine karşı açıkça tavır almaya başladı. Abbasi yönetimiyle arası bozulunca ne yaptı? O zamana kadar sadece derslerinde Abbasilerin bazı tutumlarını tenkit ediyordu. Bu ayaklanmalarda ihtilalcileri desteklemek gerektiğini açıkça söylemeye başladı. Halife Mansur'un kumandanlarını ihtilalcilere karşı savaşmaktan vazgeçirmeye çalıştı. Abbasilerin makam teklifi. Dikkat ederseniz önce Emeviler de makam teklif etmişti. Şimdi Abbasiler de makam teklif ediyor. Halife Mansur yeni kurulan Bağdat şehrinin kadılığını teklif etti. Bu teklifi kabul ettiğini ve görevinin çok kısa sürdüğünü söyleyenler vardır rivayetlerin arasında. Bu da var ancak daha sağlam rivayetlere göre kadılığı kabul etmedi. Bunun üzerine Bağdat'ta hapse atıldı ve dövüldü. Gene aynı akıbet. Eylül yedi yüz altmış yedide Bağdat'ta vefat etti. Bağdat neresi? Irak'ın başkenti. Küfe ve Basra'da, Küfe doğduğu yer, Basra'da onun e, ilmi olarak alışverişte bulunduğu yerlerden birisi. Mekke ve Medine'de burada şu andaki Suudi Arabistan'ın içerisinde. Cenazesi vasiyeti üzerine Hayzüran kabristanına defnedildi. Zehirlenerek mi öldü? Zehirlenerek öldürüldüğü ve hapisten cenazesinin çıktığı söylenir ancak cenaze namazında halifenin bizzat bulunması hapisten çıktıktan bir süre sonra öldüğüne delil kabul edilir. Şerefül Mülk Ebu Sa'd el-Mustevfi tarafından bin altmış yedide mezarı üzerine bir türbe yaptırıldı. İşte burası Bağdat'ta bulunan Azamiye Külliyesi ve içerisindeki türbe. Yani buradaki türbe bin altmış yedide yaptırılmış. Türbenin içerisindeki sandukası da bu resimde görüldüğü gibi. İmam-ı Azam Ebu Hanife'nin külliyesi Azamiye, Bağdat, Irak.
Külliye bu şekilde. Türbenin çevresinde bir medrese ve külliye inşa edildi. Kabri bugün Bağdat'ta kendisine nispetle Azamiye diye anılan yerdedir. Hayat tarzı nasıldı? Kanaatkar, cömert, güvenilir, abid ve zahit biriydi. Bütün ticari işlerinde ve beşeri ilişkilerinde bu özellikleri açıkça görülürdü. Kazancına haram ve şüpheli gelir karıştırmazdı. Bir defasında ortağının defolu bir kumaşı yanlışlıkla normal fiyata satması üzerine o parti maldan alınan bütün parayı dağıttı. Yıldan yıla kazancını hesap eder, onunla çevresindeki ilim adamlarının ve öğrencilerinin ihtiyaçlarını karşılardı. Onlara bunu ihtiyacınız olan yere sarf edin ve sadece Allah'a hamd edin. Çünkü bu verdiğim mal gerçekte benim değildir. Sizin nasibiniz olarak Allah fazl ve kereminden onu benim elimle size göndermiştir derdi. Dış görünüşe önem verir, temiz giyinir ve çevresindekileri de temiz giyinmeye teşvik ederdi. Tarikat ve tasavvufla ilişkisi nasıldı? Yaşadığı yıllar zühd ve takva dönemiydi. Tasavvuf ayrı bir disiplin olarak henüz ortaya çıkmamıştı. Tarikatlar ortaya çıkıp kurucuları büyük saygı görmeye başlayınca bazı mezhep imamları ve büyük alimler tarikat kurucuları veya büyükleri gibi telakki edilmeye başlandı. Sufi tabakatına dair ilk dönem eserlerde Ebu Hanife'nin adı geçmez ancak ikinci dönem eserlerde adının geçmesi ilmine, zühd ve takvasına dair pek çok menkıbenin yer alması ve kendisine nispetle Azamiye tarikatından söz edilmesi bu telakkinin sonucudur. Halbuki böyle bir tarikat, yani Azamiye tarikatı diye bir tarikat hiç kurulmadı. Önce kelamla sonra fıkıhla ilgilenmesine rağmen ömrünün son iki yılında da tasavvufa yöneldiği iddiası doğru olabileceği gibi halkın tarikatlara güvenini artırmak amacıyla ortaya atılmış da olabilir. Mücadeleci ve tenkitçi yanı. İnandığını ve doğru bildiğini söylemekten ve onun mücadelesini vermekten çekinmezdi. Güçlü bir ideal ve cesarete sahipti, hayatı mücadeleyle geçti. Bu uğurda birçok sıkıntıya katlandı. Gerek Emevi gerekse Abbasi devrinde halife ve valilerin yaptığı zulümlere açıkça karşı çıktı. Onların yanlış tutumlarını tasvip etmiş olmamak için onlardan gelen hediyelerin ve tekliflerin hiçbirini kabul etmedi, hapse atılmayı tercih etti. İktidarla en iyi ilişkisi Abbasi halifesi Mansur dönemidir. Ancak aynı tutumunu Mansur devrinde de sürdürmüş, halifeyi açıkça tenkit etmiştir. Halife ve valilerden ziyade kadıları da tenkit ederdi. Devrindeki alim ve kadıların verdiği yanlış hükümleri de tenkit etti. Nitekim Küfe kadısı İbn Ebi Leyla'nın verdiği hükümleri öğrencileriyle birlikte tahlil etti ve yanlış gördüklerini tenkit etti.
Bu konuda Ebu Yusuf, İhtilaf-ı Ebu Hanife ve İbn Ebi Leyla adıyla bir kitap bile yazdı. Hoşgörülüydü, zorlamazdı. Başkalarının görüşlerine karşı hoşgörülüydü. Kendi içtihadının doğruluğunda ısrar etmezdi. Vardığı sonucun tartışmaya imkan vermeyen bir taassup gibi göstermezdi. Derslerinde herkese söz hakkı verirdi, aykırı görüşleri dinlerdi. Öğrencilerini kendi kanaatini benimsemeye zorlamazdı. Tartışma sonucunda ulaştığı netice için de bizim kanaatimiz ve ulaşabildiğimiz en güzel görüş budur. Bundan daha iyisini bulan olursa şüphe yok ki doğru olan onun görüşüdür derdi. Son tahlil, İslam'da hukuki düşüncenin ve içtihat anlayışının gelişmesinde önemli bir payı vardır. Onun öncülüğünde başlayan ve talebelerinin gayretiyle gelişip yaygınlaşan Irak Fıkıh Ekolü, onun sıfatına nispetle Hanefi mezhebi adıyla anılır olmuştur. Onun görüşleri zamanla daha belirgin hale gelecek olan ehli sünnet anlayışını şekillendirmiştir. Çağdaşı olan alimler onun ilim, takva, cömertlik, edep, tevazu, cesaret gibi vasıflar bakımından eşine ender rastlanan biri olduğu konusunda hemfikirdirler. Konumuz bitti. Bir sonraki videoda görüşünceye kadar Allah'a emanet olun.